Merhaba arkadaşlar, ben Oğlum Eren. Sizlere bakın Minecraft Hexxit çekiyorum. Solar Survival ve G T A Vice City'den bilebilirsiniz arkadaşlar. Hemen Hexxit'i çekelim. Hexxit de güzel ha. Güzel bir mod. Ya bug'a bak abi. Ya ben bu iş bug'ı sevmiyorum ya. Oy ne biçim maç. Bak. <coughs> Aha bitti lan pil. La her zaman pil biter mi ya? Oy. Daha yeni pil taktım. <coughs> Hemen bir tane crafting table yapalım. Güzel de bir map'e geldim ha, her yer şey falan. Videoyu başlatmadan arkadaşlar ilk önce biraz dolaştım bu map'i. Yani güzel bir map gibi gözüküyor. Ha bir de arkadaşlar Z hileymiş. O yüzden ben bunu kapatacağım. Bir arkadaş Halil İbrahim diye bir arkadaş söyledi bana, sağ olsun. Yitik mod yapayım, Z olmuyor. Güzel. Hatta şunu dibinden keseyim. Arkadaşlar bunu dibinden kesince çok güzel. Çok güzel şeyler oluyor. Ola. Yani güzel. Güzel arkadaşlar bu gerçekten. Ee, garip sesler gelebilir. Herkeste vardır bu garip sesler. Yapacak bir şey yok. Oha, crafting table altı böyle miymiş? Şuradan. Şuradan bir tane balta yapsam çok güzel şeyler olacaktı arkadaşlar. Şunu alayım. Tamam. Baltaya gidiyor. Pampa yap yapacağım. Şu bu map de bana tanıdık geldi ya. Neyse. Aha koyun koyun koyuna koyun. E ekranın sağ tarafında da şey çıkıyor yani kaç vuruyorsun falan filan. Yani kaç canı kalmış. Güzel özellikler. Koyun da zaten bir saatte bulunuyor. Oha! Baka bak. La bak. Lan. Lan. Ola. Ola. Ya gel kızım. Kızım gel gel gel. Ah, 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 ah. Ne var lan? Gel var lan. Ah, tamam. Arkadaşlar şimdi yatak yapabilirim. Ee, ev küçücük bir kulübe de yapabilirim yani. Fark etmez. Hexxit. Yani ormanlık ağaçlarda çok güzel şeyler oluyor.
Yani muhteşem şeyler oluyor arkadaşlar. Gerçekten süper. Beğendim Hexxit'te süper şeyler var. Şöyle şunu şöyle şunları alalım. Şu ağacı kessem benim baltam acayip bir şekilde biter. Düzler alan bulamazsam arkadaşlar direkt şeyden yapacağım ya. Ağaç ev yapacağım direkt arkadaşlar. Heh, otuz beş. Okey. Oh tamam. Şimdi kendime bir tane küçük bir kulübe yapabilirim. Şu şeyi öldürsem çok muhteşem. Kaçma lan. Kaçma. Arkadaşlar şey bittiği için şeyden oynuyorum yani. Laptopun mouse'undan, mousepad mi ne deniliyordu işte onlara arkadaşlar. Düz bir alan bulursam muhteşem olacak ya şuralar. Düz alan. Aa, aa buldum. Vaa, ula! Ama arkadaşlar onun için şey ya, bayağı zırhlı falan gitmek gerek. Yani gerçekten muhteşem blaze falan oluyor bazen. Benim sinirimi bozuyor, patlatıyor hemen. Kıç, köpek hemen patlatıyor her şeyi. Her şeyi patlatıyor arkadaşlar ya. Patlatmıyor. Alevler içinde. Bunda da şeyler yandığı için odun falan gerçekten yanıyor. Şş, kapıyı kapa lan. Kapıyı kapa. Arkadaşlar kapıyı kapa dedim. Çünkü bir akılsız şu anda mal mal dolanıp duruyor. Benim de sinirimi bozdu. Yani gerçekten. Ha, müzik testleri de çok uyuz ya. Şuraya bir tane aim yapsam da şunu şunu alayım ben bundan. Çıkmadı mı? Ha çıktı. Ben bundan tarla gibi bir yer yapacağım. Hmm. Şuraya ben... Oha, bu benim önceden oynadığım maplerden bir tane. İndirmedim de map direkt. Hmm. Heh, dur. Şuraya map ev yap yapacağım. Böyle fark etmez ya artık kürek mürek. Acaba diamondların yerini de hala hatırlayamıyorum. Diamondların yerini hatırlasam ne güzel olur ha. Diamond, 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 diamond. Şöyle bir tane, daha iki tane. Şöyle bir tane kürek yapayım. Şöyle, tamam. Ee, kırayım hemen şunları.
Ah, şuraya bir tane ev yapayım. Videolar kısa geldiğini biliyorum ama gerçekten hiç zamanım yok. Hani bazıları üniversite falan. Ben üniversite olsa ben de güzel. Şurada hep şeyler var. Ee, benim bu ah, önceden oynadığım maplerden bir tane anladık. Şöyle şu şuraları kapatalım. Şuraları kapatmalıyım. Ya sürmesi de sinirimi bozdu şimdi. Sürünsene hemen düşsene ya. Hemen ölsün. Şöyle şöyle. Şu toprakları alırım, alalım arkadaşlar. Ee, muhteşem bir ev yaparım da başlangıç olduğu için pek umurumda değil. Yani umurumda da aslında ilk gün için bir şey fark etmiyor. Hani gerçekten bir şey fark etmez. Bir kulübe bulsanız, bir yatak alsanız işte crafting table. Ama size yeter de. Bunu taş kürekle mi takıyoruz ya? Şunu yiyeceğim, her yer yemek dolu. Tamam. Şimdi şunları şöyle alıp şöyle bir tane böyle bir tane kazma yapak. Ee, tamam. Şuradan e, şeyleri şeyleri cobblestone'ları alalım. Orada çok güzel şeyler olmalı. Şu, şurada üç tane kule var. Aa, Fraps'a kas, kastırıyor ya. Çok sıkıcı, çok kötü. Fraps kastırma. Kastırma lan. Hmm. Birkaç tane alayım. Bir fırın atacağız işte. Ee, bir tane taş balta, taş kazma, taş kılıç falan yapacağım. O yüzden gerek gerek bana taş kazma, taş kılıç. Şöyle hemen alalım arkadaşlar. Sesim pek gelmiyor olabilir. Yani yapacak bir şey yok. Ben normalde şeyle yapıyordum da kulaklık, mikrofonu vardı, o kırıldı. Yani bitti. O yüzden yeni bir mikrofon alana kadar mikrofon alana kadar arkadaşlar şey yapacağız yani. Mağara oluşturduk ya, buraya kapatacağız bir tane crafting table diyeceğim de olmaz. otuz beş tane olmuş. Bu bize art yeter ve artar da. Şu tavuğu öldürmeliyim. Tavuk. Ta lan lan oğlum hızlı hareket etme lan mouse. Laptop mouse'uyla öldüremem seni. Heh, mal.
Oo, T kazandım. Ok yapacağım. Ama bunun için daha çakmak taşı falan lazım. Şunlar güzel ya. Ok falan çıkıyor direkt. Bunun ne işe yaradığını hiç bulamadım ha. Şimdi craftık. Craftık. Hepimiz kardeşiz bu savaş nereye? Tamam. Şunu bir alalım. Okey. Şöyle. Ee, yapıp arkadaşlar ee, küçük bir kulübe yapacağım. Sonra bölüm bitti. Bölüm bitti. on dakika oldu. otuz, hiç de otuz iki dakika çekemedim ha. bir, iki, üç, dört. Arkadaş yani gerçekten zamanım yok. Az önce Solar Survival'ın dördüncü bölümünü mü ne çektim. Yani hiç yok, altıncı. Hani uykumda o kalmadı. Sabah çekmek zorundayım. Okulda hiç çekilmiyor. Öğretmenler gaza geldi. Ödev verdikçe veriyor. Yani sınıfta kalırsam bitti. Hani Xbox falan filan, PlayStation üç unutayım. Zorundayım yani. Yapmazsam sıçarım. Bir kuruş canıma doymadı. Bir bitmediniz. Ya direkt hemen şuraya bir tane crafting table koyacağım. Tamam mı? Şöyle. Yapacağım. Yapacağım. Yaptım. Yeter ya. Allah'ıma vakti adamım, lanet olsun. Şimdi geliyorum. Ula! Şimdi gelin lan, gel gel inek. Koyayım. Kodum. İnek. İnek. Kastırma lan. Ye ye. Kaç kaç. Oraya kaç. Şunlar hala çokobo evcilleştiriyor. Buralarda çokobo var. Yani sıkıntı yok. Ama bu bana yeter. Ee, bir ev yapayım. Barışçılda mıyım ya? Yok, normal, okey. Ee, hızlıca şöyle ee, bir ev yapayım. Mouse'un mousepad'le mi ne ismi işte, onunla oynadığım için arkadaşlar gerçekten şey yok yani, sıkıntı var. Yukarı yüksek yapmışım, güzel, sakin. Öf, hemen bir tane yatak yapayım ya, şöyle. Şunu koyayım. Şöyle yatağı yaptık. Yat. Yat. Lan yatağa koyamıyorum.
Ah, tamam. Şimdi şuraları kapatayım. Okey, come on. You will Copyright yemezsem iyi tabii de. Yemedim hiç. Arkadaşlar yani bir de Eren Gaming'e ne olduğunu söyleyebilirsiniz. Ya copyright da bug'a da gir. Sanırım bug'a girdi ha o. Yani hiç bug'a giren falan şey olduysa arkadaşlar düzeltmeyi biliyorsanız söyleyin. Hiç düzeltmeye de hiç gerek kalmadı şimdi zaten. Buna da kaç tane video yükledim. Bunda iki, üç, ya bir tane video yaptı ya. Bir tane. Bir tane mod tamam. Şunu bir kırsam hayırlısıyla çok güzel şeyler olacak. Şöyle. Ya biraz sıkıcı olabilir de. Kaç, oha kaç dakika dev yaptım lan. Ne kokuyor bu savaş ne diye. Öldüremedim. Ne ettim? Şuraları kıracağım ya. Şu Keşke taştan zırh olsa ya. Taş zırh aldım ula. Şuraya kapatılmaz. Çok zor zıplayacak ancak. Şunu şuraya. Ettim ettim. Öldüremedim. Bundan ne çıkıyor? He, alayım da ben ama Şahin yapalım. Yapalım ne ya. Şunu hırsızlar şuraya yapayım. Ve şurada demir var. Baltayı falan. Direkt. Ne ettim ne ettim. Öldüremedim ya. Şuraya dur. Bir tane waypoint. Hmm. Evin. Tamam. Tamam şuradan lan. Gerçekten arkadaşlar hile kullandığımı bilmiyordum. Halil İbrahim diye bir arkadaşa teşekkür ederim. Hani Halil İbrahim Göral. Şunları alayım. Şey yaparım. Ne ettim ne ettim. Ha, bunlar da ne ya bilmiyorum hiç. Bir şey taşlar bunlar ha. Evet cobblestone.
Düştü. Sabah oldu. Düştü. Ben bunları toplarım ya video dışında. Arkadaşlar kap şey de yaparım ya. Oha kaktüs. Kaktüs yetişiyor mu abi? Böyle kaktüs hayatımda ilk kez gördüm. Şurada demir olmalı. Ettim ettim. Ya. Ettim ettim. Şuralarda bir yerlerde demir olmalı. Redstone'la ne yapacaksam artık. Redstone ne işe yarıyor Hexxit'te? Hexxit'te ne işe yarıyor? Buralarda bir demir olmalı. Aha demir. Demir. Demire demir. Demire demir. Alay gelir alay gider demir. Hmm. Burada da yol mu varmış? Evet varmış. Ben de saçma sapan bir yol açtım. Ne ettim ettim. Bunlar kil mi ya? Peki bu ne? Ha, şu hıç şeyden. Ettim ettim. Alamadım. Oha on altı tane de mi cobblestone kalmış? Oh diyor. Abi çok iyi ya. Oh. Yeah man. Oh yeah. Yeah. Uhu, demir, demir, demiri seviyorum. I love you demir. I love you demir. I love you demir. I, I, I love you. I love you. De demir. Ee, çabuk büyü lan sen de bone meal. Bunda bone meal de işe yarıyor mu ya? Hepsini o ya. Kemikler ne yapacaksa. Bone meal. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor yani. Çok muhteşem. Hmm, şuralara şura. Map'e bir bakayım. Şuralarda olaylar var. Burada bir şeyler daha var. Güzelse. Şu gemiye de gideceğim he. Demir kılıç yapacağım, gideceğim ikinci bölümde. Evet taşıyacağım yani. Na na na. Nani? Hadi kömürüm yok. Hadi köpek. Kömür yok. Kömüre kömür, kömüre kömür. Ağaca ağaç, ağaca ağaç. Ne haber? Seni kesmek zorundayım. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Dil bastak. Kesler. Aman kesemiyorum. Heh, oh. Oh ya bir. Hoş la. Dur. Öldür, öldür. Evimde hayvan istemiyorum. Önümde de istemiyorum. Hiçbir yerde istemiyorum. La, la.
Ee, demirleri bir siktir et. Şu yemek bir pişse çok güzel, çok güzel, çok. Aa, burada şey yok mu? Zırh yeri de var, her şeyi koyuyorsunuz ha. Yumurtayı da koyarım. Her şeyi ya, demiri de koyuyorsunuz. Kazma koysa <laughs> kazma da koyuluyor arkadaşlar. Her şeyi koyarsınız. Yumurta bir tane iki yeter bize. Demirleri eritmeye devam edelim. Sen uy güzel. Bir biraz gerek mi map'i? Papaya. Şurada başlarken hiçbir şey yok. Bu ne? Oha. Zaten buğday da çıkıyor. Ya bu ne? Barley. Barley de tamam güzel. Ben hiç barley de çok mutluyum. La kasma! Şu inekler. İnek, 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 inek. O ne lan? Burada chest var mı? Chest var mı burada? Taslık yok burada bir şey. Burada. Burada map'e geçmemiş. Olay da olmamış. Hiçbir şey olmamış. Adam böyle yapmış map'i ya. Oy. Nani? Unafe! Nasıl koyun ya, koyun nasıl tek gün çıkma? O ot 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 gel ot. Ghost Brown it. Olmuyor. Ha, at sen burada kal. Seni evcilleştireceğim. Sen beni burada bekle oğlum. Bu ne? Burada bir şey yok. Şunları ya ben burayı yok ederim abi. Şu kitaplıkları alalım. Enchantment table yapacağım. Enchantment, enchantment, çipik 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 çipik, enchantment table. T table, you made the table. Merdivenleri de al. Enchantment table yapacağım arkadaşlar. yirmi bir dakika oldu mu? Olmuş olmalı. Arkadaşlar bu en uzun çektiğim video. Ve ee, şunlardan bakayım ekmek yapılıyor mu deneyeyim. Bunlar da bir büyüse. Lali. Overe. So, buradan bunlardan ekmek yapılsa ne güzel olur la. Oha, ekmek yapılıyor la. Çiçekten ekmek yaptığım şahitlerim var. Şahitlerim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz salak diyebilirsiniz. Normaldir. Herkeste bir salak vardır da. Şöyle bir tane kazma yapsam. Şöyle de bir tane kılıç yapsam. Oh. Oh yeah. Arkadaşlar Hexxit'le ilgili çok şey bilmiyorum. Yani gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. İşte bir Timber mod birkaç şey biliyorum. Bana güzel şeyler söylerseniz sevinirim. Hexxit de çekeyim de elma elma geldi ula. Şuraya gidip bir şey yoksa bölümü bitireceğim. Bölüm bölüm yok. Hiçbir şey yok. Home. Güzel. Güzel. Arkadaşlar iyi günler yayınlar. Arkadaşlar duymamışsınız diye iyi günler yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bu olay da güzel ha böyle en son eline aldığın şey.